Merhabalar arkadaşlar. Bugün hem beton arabamızı tanıtacağız hem de bunu tanıtacağız. Arabamız böyle şeyler yapabiliyor.
Eklemli.
Bakın böyle mesela şuraya oturabilir. Ondan sonra cıma şöyle kafa sallıyor. Şimdi arkadaşlar beton arabamızı tanıtacağız. Mesela Asya'cığım şuradan aynamız açılabiliyor. Buradan öbür tarafı görebiliyoruz. Burada da şoför koltuğumuz var. Ondan sonra şurada bir de tavanı var. Allah! Bakın. Bu da siyah bir şey. Buradan içini göstereyim. Sen ya da Asya'cığım bakın mesela bu dönebiliyor. Ondan sonra merdivenleri var. Burada su koyma şeyleri var. Ondan sonra buradan isterseniz kum koyun. Ya da dışarıdaki bir şeylerden yapın. İşte burada şeyleri var. Şurada mesela vardı. Örnek olarak bir tane gösterebilir miyim Asya? Evet arkadaşlar. Bakın takıldı. Ondan sonra şunu da bir alayım. Evet. Oluyor. Evet, takıldı. Şimdi buradan mesela dönüyor. Ondan sonra tekerlekleri var. Klasik oyuncaklar gibi. Değil mi Asya'cığım? Böyle ileri gidebiliyor, geri gelebiliyor.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar işte oyuncağımız böyle çok güzel yani. Siz de yani tarifini vermiyorum da neyse.
Bunu Trendyol'dan 700 TL'ye aldık arkadaşlar.
Ha. Evet, Asya dedi. 700 Trendyol'dan 700 TL'ye aldık. Ama çok pahalı. Ben bunu daha zor buldum yani. Özellikle BRUDER izleyenleri diyorum arkadaşlar. İşte şurada merdiveni var. Burada siyah bir şey var ama bunu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, zil işaretini basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.